Herkese merhaba. EğitimDem'e hoş geldiniz. Eğitim kurumlarına yönetici atama sınavına yönelik hazırladığımız video içeriklerine devam ediyoruz. Ee, bir önceki videoda hayvancılık konusunu işlemiştik. Bu videoda ise ormancılık üzerine duracağız. Sevgili öğretmenlerim, e, Türkiye sıcaklık ve yağış koşulları bakımından ormanın yetişmesine genel olarak elverişlidir. E, İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgelerinde bazı alanlar hariç ülkemizin yüzde yetmişlik kısmının orman olması gerekir. Fakat bugün bu oran yüzde yirmi altı civarındadır. Bu durum ormanlarımızın büyük bir kısmının yok edildiğini göstermektedir. E, Türkiye'de ormanların e, yüzde cinsinden coğrafi dağılışına bakacak olursak, işte Karadeniz bölgesi yüzde yirmi beş, Akdeniz bölgesi yüzde yirmi dört, Ege bölgesi yüzde on yedi, Marmara bölgesi yüzde on üç, Doğu Anadolu bölgesi yüzde on bir, İç Anadolu bölgesi yüzde yedi, Güneydoğu Anadolu bölgesi yüzde üç. Evet, e, ormancılık için söyleyebileceklerimiz bu kadar. E, takip eden videoda madencilik konusu üzerinde duracağız. Takip eden videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.